İsmail'e ince ver.
Ya ses öyle kalırsa.
Ya kalın ince nasıl bir fark olur?
Çek içine çek.
Çek çek.
Abi böyle durulmaz. Böyle durulmaz.
Ya bir de ses öyle kalırsın.
Bunu içine çekeceksin.
Ay ter bastı.
Bu hani şöyle bir gaz değil. Sen ağzına ü yapınca buradan dolaşıp gelip ağzı bulan bir şey değil yani. Evet. Açalım ağzımızı iyice. Aç ağzını.
Bak herkes bana gülüyor.
Hayatım. Futbol maçına gittin mi?
Gittim.
Bağırdın mı?
Bağırdım.
Peki bağırırken böyle yaşasın Fenerbahçe. Bunu bir açsana bir ağzı. Aç ağzı. Ha aç sosunu ha. Çek içine çek. Üfleme çek. Bak üflemek bu.
İsmail içine içine.
Çekmek bu.
Çektim. Çektim.
Bir şey oğlum zararlı değilmiş, zararlı.
Tamam mı? Çek. Çek. Söyle bakayım şarkıyı.
Bas.
Gaza.
Olmadı. Olmadı.
Bir daha, hadi bir daha. O.
Çek. Çek iyice ciğerine çek. Ciğerine. Ha.
Şimdi.
Evet.
Ver anam ben anasını satarım. Bas gaza aşkım bas gaza.
Allah kahretsin seni de. Arkadaş yok vazgeçtim. Helyum bozdu adamı bozdu. Kiminin buraya kiminin buraya işte şey yapıyor.
Bas gaza.